Türkiye'nin en güzel kayak merkezi, en özel kayak merkezi ve en özel kayakçısıyla birlikte şu anda karşınızdayız sevgili kayak severler. En çabuk yorulan, en konformist kayakçı Eyüp Gülmez ve ben bu pazartesi sabahında pazartesi sendromunu yaşamadan bu pistlerin tadını çıkarıyoruz dostlar. Çıkarıyoruz ve çıkarmaya da devam edeceğiz. İzin aldık. Yıllık izindeyiz. Eyüp abiyle birlikte hafta içi geçtiğimiz normal zamanlarda biliyorsunuz 15 tatilde izin alırız. Lakin bu sene 15 tatilde havalar çok kötü gitti. Çok kalabalıktı. Ta Şubat'a kadar sarktı. Bugün ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız daha doğrusu? Şimdi 15'ten Zümrüt teleferiğine gideceğiz. Zümrüt'te kayacağız. Ama sadece bağlantı olarak bir çalışma yapacağız. Hadi Sayın Gülmez, düş önüme bakalım. Erciyes Kayak Merkezi'nde bu sabahın erken saatinde tarihlerimiz 14 Şubat 2022'yi gösterirken. Nasıl? Ha evet, bu arada sevgililer gününüz kutlu olsun. Hocası ve öğrencisi de ardı ardına çalışmasını yapıyor. Abim kolay gelsin. Erciyes Kayak Merkezi'nde bu enfes pistlerde, bu enfes manzarayla birlikte konformist kayakçıyla kayıyoruz sevgili kayakseverler. En özel, en güzel pistlerde Gülmez'le birlikte gülüyoruz. Anlatmaya gerek yok. İşte kayakçı, işte pistteki yüksek buz. Çok güzel. Anlatmaya gerek yok. Geriye dönüp bakacak olursak ve önümüze de bakacak olursak ortam tamamen bu şekilde. İşte bu, işte bu. Salıyoruz ve tadına varıyoruz. Hızın, tutkunun, adrenalinin, aksiyonun tadına varıyoruz sevgili kayakseverler. Sol tarafımıza bakmazsak elbette ki trafik akışını engellemiş oluruz. Birinin önüne çıkarız. Dolayısıyla adrenalin dolu o anları Eyüp abinin yaptığı sürati an be an size gösteriyorum. An be an gösteriyorum. İşte bu. İşte bu. İşte konformist kayakçı. İşte şu açıdan sol tarafa bakarak hemen Zümrüt alt teleferiğine böylece bağlanıyoruz sevgili kayakseverler. Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Ve Zümrüt'e o enfes piste Eyüp abiyle birlikte geldik. Hadi devam edelim. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın dostlar.